Sevgili dostlar merhaba. Bugünden itibaren 8. etap programının içinde tekne incelemelerine de yer vermeye başlıyoruz ve ilk konuğum arkamda duran Nordkapp Gran Coupe 905 9 metrelik harika bir tekne. Nordkapp'i Türkiye'ye 60 yıla yakın zamandır ülkemizde hizmet veren Depar Motor ithal ediyor. Nordkapp markası İskandinavlar tarafından 1967 yılında Norveç'te kuruldu. İlk imalatına orada başladı. Peki İskandinavları biz nereden hatırlıyoruz? Vikinglerden. Vikingler dünyanın en denizci insanları. Ve denizci insanlar dünyanın en denizci teknelerini imal ederler. İşte bu teknede kuzey denizlerinin en zor şartlarına, en büyük dalgalarına dayanacak şekilde Vikingler tarafından yapıldı. Peki öyleyse şimdi teknenin içine geçelim ve size tüm detaylarını anlatmaya başlayalım. Teknenin içine geçtik. Gördüğünüz gibi geniş, büyükçe bir yaşam alanı var. Ayrıca kıç havuzlukta da keyifli zaman geçirebilirsiniz. Orayı biraz sonra anlatacağım. Şimdilik bu alandan başlamak istiyorum. Teknenin enteresan detayları var. En enteresanını hemen ilk etapta size göstereyim. Şimdi görüyorsunuz burada bir mutfak yok, değil mi? Hayır efendim. Burada bir mutfak var. Hemen iskele tarafındaki koltuğun minderini aldığınızda burayı açıyoruz. Ve işte bize harika bir mutfak çıkıyor. Bir lavabomuz ve ocağımız var. İhtiyacımız olmadığında da bunları tekrar kapatıp koltuk haline getiriyoruz. Baş altında iki yetişkin ve bir çocuğun rahatlıkla kalabileceği bir yatak odası var. Onun hemen yanında da konforlu bir banyo var. Fakat teknenin boyutları itibariyle banyoda ayakta duş almanız çok zor. Onu oturarak yapmanız lazım. Ancak işinizi görecek boyutlarda bir planlama yapmışlar.
Sancak tarafına baktığımızda da kaptan koltuğunun altında fabrikasyon bir buzdolabı var. Bu da bugünkü gibi sıcak günlerde hayat kurtaran bir detay. Uzun seyirlerinizde de içecekleriniz soğuk kalacak. Yine sancak tarafında, kaptan tarafında sürgülü bir kapımız var. Bu tekneye arka taraftan veya bu taraftan girebilirsiniz. Aynı zamanda tekne seyir halindeyken bu kapıyı açık tuttuğunuzda bayağı da serin serin bir hava geliyor. Hava demişken yukarıya baktığınızda iki tane birbirinden bağımsız hatch olduğunu göreceksiniz. Bunları tek tek ya da ayrı ayrı açabilirsiniz. Biz şimdi açmayı tercih ettik. Bütün kapılar açık, yukarısı açık. İçeride de güzel bir hafif rüzgar oluştu. Nordkapp Gran Coupe 905 8 kişiyle seyir yapabiliyor ve 4 kişi bir de küçük çocuk bu teknede konaklayabiliyor. Konaklamayı nasıl yapıyor derseniz baş altındaki kamerada 2 kişi ve burada gördüğünüz alanda bu masa aşağıya iniyor. Burası düzeliyor. 2 kişi de burada olmak üzere toplam 4 kişi bu teknede konaklayabiliyor. Tabii konaklama demişken gece bu teknede kalacaksanız sizin özel hayatınızın gizliliğe de ihtiyacı var. İşte yine fabrikasyon olarak teknenin her tarafını çeviren perdelerimiz var. Peki kışın bu tekneyi nasıl kullanacağız? Üşümez miyiz? Üşümeyiz çünkü aracın yine fabrikasyon olarak üzerinde dizel ısıtıcı ve Webasto var ve bunun bir özelliği daha var. Arka tarafı, yani kış havuzluğu kış bahçesine çevirebiliyorsunuz. Yine orijinal tenteleriyle kapatabiliyorsunuz ve bu dizel ısıtıcının bir uzantısı da arkaya kadar gidiyor. Yani kışın orada otururken sıcak sıcak keyfinize bakabilirsiniz. Teknenin kaptan köşküne geçtik. Otomobilci ağzıyla güzel bir direksiyon, denizci ağzıyla da güzel bir dümenimiz var. Hemen yanında da arkadaki 2x200 Mercury motorlarının kontrol kolları var. Teknemizin tüm ışıklandırma vesaire elektrikle ilgili kumanda düğmeleri burada. Bu düğmelere bastığınızda da üzerinde ışık yanıyor. Hangisinin aktif olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ön tarafta Garmin'in yine fabrikasyon gelen orijinal bir ekranı var. Bu ekrandan teknenin hızını, motorların ayrı ayrı devrini ve yakıt durumlarını görebiliyoruz. Yakıt tüketimini de görebiliyoruz ama aynı zamanda bu ekran bir balık bulucu haline de geliyor. Bakın buradan basıyoruz, sonara giriyoruz ve buraya bastığımızda da aşağıyı görüyoruz. Ne var ne yok. Mesela ne yok? Evet, şu anda balık yok.
Dümenin sol tarafında bakın böyle küçük bir joystick var. Bu bow thruster'ı kontrol ediyor. Bow thruster nedir derseniz, bu V teknelerin ön tarafında aşağıda tam ortada bir pervane var ve bu pervaneyi bu kolla kontrol ederek teknenin önünü şu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Böylece harika bir manevra kabiliyeti kazanıyor. Yanaşırken de çok işinize yarıyor. Ama tek başınasınız. Tekneyi yanaştıracaksınız. Dışarıya da çıkmanız gerekebilir belki. İşte onun için de burada bow thruster'ın bir kumandası var. Bu kumandayla teknenin dışındayken tekneyi yanaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Dümenin sağ tarafına baktığımızda burada da bir kontrol paneli görüyoruz. Bu panel arkadaki flapları kontrol eden panel. Peki bu flaplar ne işe yarıyor derseniz, teknenin arka tarafında iki ayrı kanatçık var. Rüzgardan tekne bir tarafa yatarsa ağırlıktan vesaire buradan flaplar aracılığıyla tekneyi denizde dengeleyebiliyoruz. Ayrıca bunu arzu ederseniz sistem otomatik olarak da yapabiliyor. Başımızı biraz yukarıya kaldırdığımızda yukarıda bir ekran daha görüyoruz. Bu da yine fabrikasyon verilen motorları gösteren bir ekran. Bu Garmin'i ilave bir ücretle alabiliyorsunuz ama bu ekran size standart olarak Mercury ile beraber geliyor. Hemen sol tarafında teknenin müzik sistemini kontrol eden bir ekran var. Bu teknede önde 2, arka tarafta da 2 olmak üzere toplamda 4 tane deniz koşullarına dayanıklı hoparlör yer alıyor. Hazır ön tarafa dönmüşken camdaki enteresanlığı da sizinle paylaşmak istiyorum. Dikkat ettiyseniz ters açılı bir cam var. Yukarıdan içeriye doğru gidiyor otomobillerdekinin ve alıştığımız teknelerin aksine. Bunun amacı da şu: mümkün olduğu kadar güneş yansımalarını engellemek. Diğer camlarda ön tarafa çok fazla güneş yansıması geliyordu. Bu cam tarzını hatırlarsanız ağır iş tekneleri bunu çok uzun zamandır kullanır. Artık yeni nesil teknelerde de ters açılı camlar tercih ediliyor. Ayrıca bu camın üzerinde iki tane de silecek var ve bu sileceklerde su atma özelliği de var. Teknelerde aslında bu su atma özelliği her zaman bulunmuyor. Nordkapp bu teknede bunu kullanmış. Şimdi ön camdan dışarıya doğru bakarken oradaki güneşlenme alanını görebilirsiniz. Bu hem açıldığında güneşlenme alanı, toplandığında da bir koltuk haline geliyor. İşiniz bittiğinde de üzerini bir brandayla kapatabiliyorsunuz. Böylece hem önde hem de arkada ayrı ayrı oturma ve güneşlenme alanları oluşturulmuş oluyor.
Şimdi artık can alıcı noktaya geldik. Bu 9 metrelik teknenin hareketini sağlayan iki tane 200 beygirlik Mercury motor bulunuyor. Üretici bu tekneye maksimum 2x250 beygir motor takabilirsiniz diyor. Firma sipariş verirken 2x200 beygirlik motoru tercih etmiş. 309 litrelik bir yakıt tankı var. Bu motorlar 30 mil seyir hızında aşağı yukarı 200 mil bir rence sahip, bu kadar yol yapabiliyorlar ve saatte de aşağı yukarı 60 litre bir yakıt tüketim değerine sahipler. Teknede seyirleriniz için 60 litre temiz su tankı ve 48 litre de siyah su yani pis su tankı var. Bu da şu demek, hem tuvaletin hem de el yıkama vesaire gibi sularınızın toplandığı 48 litrelik bir ilave depolama alanı mevcut. Nordkapp'in pratik detaylarından bir tanesi de elektrikli ırgat, yani bu teknede çapayı ön tarafa gitmeden otomatik olarak indirip kaldırabiliyorsunuz. Onu isterseniz buradaki panelden, isterseniz de bow thruster'ın uzaktan kumandası üzerinden, bakın burada çapa işareti var, indirip kaldırabilirsiniz. Şimdi kontrolü tek kola aldık ve bu toplam 400 beygirin keyfine bir bakalım. Hazır mısınız? Yavaş yavaş gidiyoruz. Vitese taktık. Şimdi gidiyoruz. Şu anda 30 mil seyir hızıyla gidiyoruz. Zaten bu teknenin de en verimli yakıt tüketiminin olduğu hız bu. 52 mile kadar rahatlıkla çıkabiliyor. Şu anda deniz tertemiz, dalga yok. Hafif de bir rüzgarımız var. İşte böyle 200 mil boyunca konforla, keyifle yolculuk yapabiliriz. Bu arada teknenin manevra kabiliyeti de çok iyi. Yüksek hızlarda da başarıyla dönüşlerini tamamlayabiliyor. Bu tekne incelemeleri bölümümüzün ilk konuğu Nordkapp Gran Coupe 905'ti. Yeni bölümlerde yeni teknelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.